Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte T S üç kurdum. Onu göstereceğim. T S üçüm. Şunu da kapa. Zaten şey, server admin, yani server sahibi. Beyler şöyle yapmayın, tamam mı?
Channel switched. Channel switched.
Bunun nedenini bilmiyorum. Burada kurallar falan <laughs> var da bunu yapmayı bilmiyorum yine.
Channel switched.
Yetkili ekibimiz. Ya burada bekleyebilirsiniz yetkililer.
Channel switched.
İlk başta burada geliyorsunuz.
Channel switched.
Hmm. Sonra burada çoğunlukla wolfteam şey olacak. Ondan şuraya klan savası iki, üç, dört diye.
Channel switched. Channel switched. Channel switched.
Sonra Minecraft oynamak isteyenler de buraya geçebilirler.
Channel switched.
Başka burada da sö sa sö konuşamadım.
Channel switched.
Sohbet odası var. Burada da sohbet edebilirsiniz. Böyle burada da böyle online oyunlar oynamak isteyenler filan.
Channel switched.
Benim diyeceğim bu kadar. Ee, bu şey T S üçün I P'sini vereceğim. Yetki veremiyorum ben, bilmiyorum nedenini. Hadi görüşürüz.